Arkadaşlar selam. Bu videomuzda LinkedIn profillerini beraber değerlendiriyor olacağız. Hangi profil iyidir? Profillerde neler olursa o profil iyi olarak tanımlanabilir LinkedIn'de. Bunları değiniyor olacağız. Şimdi 3 tane örnek var. Bir tanesi yurt dışından Justin Welsh. LinkedIn'de çok popüler bir kişi. Toplamda 273 bin üzerinde takipçisi var. Diğeri Türkiye'den Zehra Nur Şimşek. Sonuncusu da ben. Bende neler eksik, bu arkadaşlarda neler var, bunlara bakıyor olacağız. Şimdi Justin Welsh'in ilk başta ne yaptığını söyleyeyim size. Personal bir brand, kişisel bir marka. LinkedIn üzerinden sıklıkla içerikler paylaşıyor. Ve burada öncelikle LinkedIn Creator için yapmış olduğu e-book'un veya işte bunun her neyse bir dersse bunun tanıtımını yapmış. Şimdi The Operating System.co'ya gidelim. Burada gördüğünüz gibi domain'e tıkladık mı Justin Welsh'in sitesine direct yapmış. Bize özel yüzde indirimi var. Burada yorumlar var. Dersten notlar aktarılmış. Şimdi demek ki anlıyoruz ki bu işte LinkedIn profillerinin nasıl olması gerektiğine yönelik paylaşımlarda bulunuyor. Şimdi altına indiğimde Featured. Featured kısmını seçebiliyorsunuz. Mesela benim profilimde Featured kısmını göremezsiniz. Ben çünkü burayı aktif etmedim ama Justin Welsh aktif etmiş. Mesela Zehra Nur'a bakalım. O da aktif etmiş. Burada en fazla etkileşim alan içeriklerinizi veya yazılarınızı buraya koyabiliyorsunuz. Yani neyin burada durmasını istiyorsanız feature'da koyabiliyorsunuz. Sonra aktiviteler var, experience'lar, education, sertifikalar, skill'ler, recommendation'lar şeklinde hepsi doldurulmuş bir şekilde ilerliyor. Şimdi burada arkadaşlar çok güzel bir LinkedIn cover picture'ı bulunmakta. Bizi operating system'a yönlendirdi. Burada talks about branding, business, social media şeklinde hashtagler var. Bakalım Zehra'da var mı? Zehra'da da var. Bende yok. Bende eksik. Ben bunları ekliyor olacağım. Sonrasında contact info'nun altında LinkedIn bunu yeni çıkardı. Burada da web sitesi ekleyebiliyorsunuz. Yani Nereye gitmesini istiyorsanız karşı tarafın bunu ekleyebiliyorsunuz. Mesela Zehra'da bir web sitesi olmadığından belki koymamış olabilir. Ben mesela Sıfırdan Globale koymuştum. Burada da bu metni değiştirebilirsiniz. Burası tamamıyla sizde. Bu Apollo tool'unu kullandığımdan burada Apollo çıktı. Bunu kapattım. Direkt buradan web sitesine gidebiliyoruz. Bunların dışında postlar önemli. Tabii postları nasıl paylaştığınız, ne üzerine paylaştığınıza yönelik aslında şu Talks About kısmını değiştiriyorsunuz. Bu About kısmında da çok güzel bir şekilde kendinizi anlatabilirsiniz. Böyle işte ikonlar, emojiler koymak fayda sağlayacaktır. Ekstradan e-mail ve Twitter'da paylaşılabilir. Şimdi bunları zaten tamamını yapınca LinkedIn diyor ki senin profilin 10 üzerinden 10. O yüzden eksiğin bulunmamakta ve seni daha fazla algoritmalar artık gösterir mi göstermez mi bilmiyorum ama tahminimce daha böyle vakit harcamış profilleri öne çıkarıyordur. Şimdi Zehra mesela çok net bir şekilde anlatmış ki Future for All Content Creator, burada sustainability üzerine içerikler yaptığını anlayabiliyoruz. Featured kısmında da zaten sustainability üzerine postlarını koymuş. Burada kendisini bahsetmiş, neler yaptığını anlatmış. Çok güzel bir profil. Şimdi benim mesela cover fotom güzel. Bu LinkedIn fotom Sıfırdan Global'in ne üzerine yönelik olduğu. Burada neler konuştuğumu yazmadım, ekleyeceğim. Ardından kendimi belki burada çok daha net bir şekilde ifade edebilirim. Justin Welsh'in burada yaptığı gibi. Buradaki kısım eksik, onu paylaşıyor olacağım. Featured kısmım yok. Featured kısmını ekleyeceğim. Ve About kısmım aslında diğerlerine göre çok kısa. About kısmımı da bir tık böyle geliştirmem gerekiyor. Onlar dışında bana şu an verilmiş bir recommendation yok. Belki recommendation almak için de çaba sarf edebilirim. Bunlar geldiği noktada benim profilim de üst seviye bir profil olacaktır. Evet, siz de profilinizi geliştirmek istiyorsanız bu tarz şeyleri önceliklendirebilirsiniz. Son olarak şöyle fotoğraflar dikkat çekebiliyor LinkedIn'de. Yani background'ınızı işte böyle bir renk belirleyip o renk Sizi tanımlamaları. Ben mesela böyle pembe seçmiştim bir önceki işimden kalma. Justin Welsh mesela simsiyah. İşte bunun üzerine böyle farklı. Mesela Zehra'da buna yönelik bir çalışma yok. Bu post attığınızda aslında feed'de daha kolay öne çıkabilmenizi sağlıyor. Evet, sizin önerileriniz olursa lütfen bize yazın. Bu videoya ekleriz. Bunun dışında da profillerinizi bekliyoruz. Sizlerin de profili bu şekilde olursa çok daha fazla gösterime ulaşıp bir kişi profilinize baktığında çok net bir şekilde neler yaptığınız konusunda fikir sahibi olur. Görüşmek üzere, sevgiler.